Bir hüzün saklıdır ayrılıklarda, son kampanası vururken kalkan trenlerin. Nice hüzün ve sevinçlerini bölüşürüz elden ele yüreklerin. Yıllar yılları kovalar bu resmi geçitte, bir anda fark ederiz büyümüş olduklarını. Abdullahların, Ayşelerin, Ömerlerin. Çekilen bunca sıkıntıysa boşa değildir. Ve bir günde trenler bizim için kalkar. Yavaş ve sessiz. Bu kalkışta susar kampanalar, sallanmaz ellerimiz. Bir düdük öter ince, uzun ve tiz. Kulaklarınızda yankılanır öğrettiklerimiz. Çocuklar, sevildikçe büyür insan. Sevdikçe yücelirsiniz. Bir cennettir ülkemiz ve asildir milletimiz. Dilimiz ki ana sütü kadar saf, ana sütü kadar temiz. Türkü söyler türkülerimiz, size emanet al bayrağımız, bütün değerlerimiz. Size emanet ülkemiz ve geleceğimiz. Çocuklar, bu son dersimiz. Teşekkür ederim.